Merhaba arkadaşlar. Hemen hemen her yıl YKS sınavında çıkan eşitsizlik sorularının bir benzerini sizlere çözmeye çalışacağım. Mantığını sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şıklara baktığınızda bu şekil eşitsizlik var. Bu eşitsizlikte buradaki ifade bizim bulduğumuz alt sınır ve üst sınırın toplamının yarısı. Buradaki ifade de farkının mutlak değerinin yarısıdır arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Ortalama 84 kilogram olan bir kişi bir hafta boyunca günün farklı saatlerinde tartılmış ve normal kilosundan en az 2 kilo eksik, en çok 4 kilo fazla. Şimdi ortalama neydi? 84 kiloydu. 84 kilodan en az 2 kilo eksik, yani 82 kilo. En çok 4 kilo fazla çıkmış. Yani 88, en fazla da 88 kilo. Bizim üst sınırımız 88, alt sınırımız 82. Biz nasıl buluyoruz demiştik. Alt sınır ve üst sınırın toplamının yarısı buraya yazıyorduk. Buraya yazıyorduk. 82 ile 88'i toplarsam 170, 170'in yarısı da 85 olur. Küçük eşit diyorum. Buraya da biz bunların farkının mutlak değerinin yarısını alıyoruz. 88'den 82'yi çıkarım. Yani büyükten küçüğü çıkarıyorum. 6, 6'yı 2'ye böldüm 3. Bizim doğru cevabımız bu.